Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün Sims 4, Sims 4 oyununa Horse Ranch eklenti paketi gelmeden önce Sims 3'te atlar nasıldı ona bakacağız. Bakalım gerçekten Sims 4 Horse Ranch bir eklenti paketi olmayı hak ediyor muydu yoksa bir game pack miydi? Sims 3'teki atlar bir eklenti paketi içerisindeki herhangi bir hayvandan biri olmasına rağmen Sims 4'te gelecek olan atlardan daha mı iyi olacak? Daha mı kötü? Sims 4'teki atlarla ilgili zaten oynanış trailerı yayınlandı ve az çok neler görebileceğimizi tahmin ediyoruz. Bu yüzden de paket gelmeden önce karşılaştırma yapabiliriz diye düşündüm. Bu yüzden hemen Sims 3'ü açtım. Karşınızda Hayley Vickerson ama adı çok değişiyor çünkü bu benim yaptığım çok tipini beğendiğim bir karakter. Buraya kaydetmiştim. Ama ismini tabii ki rastgele seçiyorum. Ondan sonra şimdi kendisinin bir atı olacak. Dırın dırın dın dın dın. Create a horse. Create a horse'da neler yapabiliyoruz onu göreceğiz. Bir at oluşturacağız. Daha sonrasında onu oyuna götüreceğiz ve oyundaki herhangi bir arsada bakalım atlar için nelere ihtiyacımız varmış. Atlar neleri kullanıyor, atlarla nereye kadar gidebiliyoruz, ne yapabiliyoruz onu göreceğiz. Şimdi böyle bir atımız var. İlginç bir at. <laughs> Şöyle dişi bir atımız olabiliyor ya da erkek bir atımız olabiliyor. Yaşlı ya da büyük olabiliyor. Ve isim de seçebiliyoruz. Mesela zaten Sims 4'e gelecek olan paketteki karakterin atının adını koydum. Neden olmasın? Şimdi at çeşitlerimiz var burada. At türlerimiz var. Mesela böyle bir atımız var. Çok güzel değil mi? Burada böyle bir tane var. Mesela. Ondan sonra böyle var. Mesela ben bunu beğendim. Şimdi şuraya geldik. Burada kostunu seçebiliyoruz. Bu tam olarak nereyi değiştiriyor onu görelim. İşte renklerini buradan ayarlayabiliyoruz mesela. Advanced Mode diyor. Buna tıkladığımızda ne oluyor? Aa, çok iyi. Ne diyorsun ya? Bakar mısın? Aa. Yani Sims 4'teki Create a Style kadar mükemmel bir şey görüyoruz burada. Detaylı bir şekilde her alanının bakın rengini değiştirebiliyoruz. Zaten Sims 3'te Create a Style var ama Sims 4'te sadece evcil hayvanlar için ve werewolflar için geldi. O yüzden bunun olması güzel bir şey aslında. Şimdi çıkabilir miyiz? Nasıl çıkacağız? Biz buradan böyle mi çıkıyoruz? Heh, böyle çıkıyoruz, tamamdır. Ya buradan ayarlayabiliyoruz. İşte saçını sanırsam seçebiliyoruz. Onun nasıl olduğunu. Mesela biraz uzun olması benim hoşuma gitti.
Ondan sonra burada kuyruğunu ayarlayabiliyoruz. Mesela kısa olabilir. Böyle aa, örgü olsun, çok tatlı. Ondan sonra burada da toynaklarını seçiyoruz galiba. Evet. Böyle olsun. Sonrasında buraya geldik. Shape. Burada biraz daha hani böyle nasıl duruyor, vücudunun şekli nasıl onu belirliyoruz. Buradan farklı alanları da tek tek seçebiliyoruz. Kulaklarıdır, işte burnu olsun, şeyi olsun. Ben zaten beğendiğim için çoğu özelliğini değiştirmek istemiyorum. Sadece size göstermek amacıyla. Ve tabii ki eyer değiştirebiliyoruz galiba. Onun tutma yerini değiştirebiliyoruz. Şöyle ince bir şey olsun. Eyer var ya da eyer yok. Eyer olsun. Tamam. Burada kişilik de seçebiliyoruz. Yani atlar için kişilik özellikleri de var. Agresif. Mesela bu neymiş? Agile horses are nimble, strong and love to jump. Yani atlamayı seviyor. Mesela brave. Gerçekten brave olabilir mesela. Pets tend to forget what, ne yaptıklarını unutan böyle. Yani dikkat bozukluğu olan bir hayvan diyebiliriz. Fast, hızlı, arkadaş canlısı olabilir mesela. Ve buradan da bu arada ses ayarlayabiliyoruz. Şimdi sesini deneyeceğiz. Bakın böyle. Çok tatlı bir at oldu. Ay çok tatlı. Kişilik özelliklerini seçtik. Burada randomize butonu ile rastgele bir at da oluşturabilirsiniz bu arada. Her sime yaptığımız gibi ata da bir eğer senin hayat hikayesi <laughs> yazmak isterseniz burası boş. Buraya tıklayarak işte nereden geldiğini vesaire yazabilirsiniz. Karakterimiz hazır ve atı da hazır. Şimdi tike tıklıyoruz. Arkadaşlar ben G-Shade kullanıyorum. O yüzden burası böyle gözüküyor. Şimdi bunu ilk önce tamam da tutorial'ı kapatın. Ben oyunu biliyorum zaten. Her seferinde bir tutorial çıkması sinirimi bozuyor. Evet, şimdi böyle yemek yiyebilecekleri, su içebilecekleri bir alanımız var. Bir de böyle tuz yalamak için bir şey var. Şimdi bakalım ne yapabiliyoruz onu göreceğiz. Mesela Sage'i buraya bağlayabiliyorum. Şimdi Sage'i buraya bir bağlayalım. Sage kaçmasın yani. İstiyorum ben. O yüzden alanına bağlıyoruz Sage'i. Sims 4'te sanırsam böyle bir bağlama olanı olmayacak ama atlar otomatik olarak gidip uykuları geldiğinde vesaire kedi ve köpekler gibi sanırsam şey yapacaklar. Uyumaları gereken yere gidecekler. Yemek aç olduklarında da yemek yemeleri gereken yere gidecekler. Neresiyse oraya gidecekler yani.
Burada ise hani bir şey var ve ona bağlı, gene acıktığında gidiyor, orada yiyor falan. Biz istersek onu burada bağlayabiliyoruz. Evet, atı görmüş olduğunuz gibi buraya bağladık. Buradan çıkmasını istemiyoruz. Bu yüzden de kendisini buraya bağladık. O da birazcık kendisini düşünüyor galiba. Neden buradayım falan diye mi bir strese girmiş olabilir yani. Niye beni bağladın buraya, ben özgür bir attım diye. Cesurdum. Beni niye bağladın? Bana ne yaptın? Evet, onu oradan çıkarmaya karar verdik. Şimdi de binmeye karar verdi. Binemiyor. Binemiyor. Biniyor. Binemedi. Bindi. Bindiysen bir gezelim yani. Değil mi? O bak geri geri gidiyoruz. Havalı hareketler. Atımızla birlikte havalı hareketler yapıyoruz yani sanki çok mükemmel bir at binicisiymiş gibi. Şimdi bir ata binmekten vazgeçelim. Çünkü atla neler yapabiliyoruz onlara bakalım. Şimdi ona ilgi verebiliyoruz. Elimi kokla, işte sevebiliyoruz, konuşabiliyoruz ve onun sanırsam boynunu işte sevebiliyoruz. Daha sonrasında onunla ilgilenebiliyoruz, tarayabiliyoruz, temizleyebiliyoruz şeylerini sanırsam bu ayak kısmını. İsmini buradan değiştirebiliyoruz. Reinforcement ne? Price for. Evet, yaptığı şeylere iyi ki yapmışsın ya da yapma diye uyarabiliyoruz. Yani mesela çok fazla ses çıkardığı için ona kızabiliriz. Bu kadar bağırma diyebiliriz mesela. Ya da istersek iyi ki bağırdın diyebiliriz. Go for a ride diyor ya. Gitmem. <laughs> Bakalım burada bir dostluğumuz ne kadarmış? Daha azmış ama onun arkadaş canlısı olduğunun farkındayız. Bu da güzel bir şey. Saddle falan yapabiliyoruz. Affection. Ona bir mesela böyle treat, yiyecek verebiliriz. Sonra böyle bir aslında ben gezmeye çıkmak istiyorum. Aa bak bunu yalıyor. Otomatik bunu yapıyor. Çok tatlı. Ya. Hemen Sims 4'e gelsinler ve gerçekten karşılaştırmasını düzgün bir şekilde yapalım. Yani evet, Sims 4'te de tarayabiliyoruz. İşte yiyecek verebileceğiz. Bunlar zaten olması gereken şeyler. Hani bunlar olmazsa hani atlar niye gelmiş yani? Atların asıl hani gerekli olan her şey Sims 4'te de olacak. Bak mesela burada şey yapabiliyoruz. Mesela nuzzle yapabiliyoruz. Mesela friendly. Atla da şey yapabiliyoruz yani. Mesela şeyler için, havuçlar için yalvarabiliyoruz. Lütfen havuç ver diye. Sonra zaten onun yani karakterimize tıklarken yapabileceğimiz şeyleri buna da tıklayarak yapabiliyoruz. Yani mesela işte tarasın beni, işte beni sevsin gibi.
Gel evladım, sen gel şuraya bir bakayım. Mount ne? Mount mu acaba üstüne çıkmak ya? Onu salmak istemiyorum da. Aferin sana, aferin güzel evladım, aferin sana. Aferin söz dinleyen yavrum benim. Geri geri gidiyor evladım. Havalı hareketler yapmak istiyor. Heh, şimdi çıkıyor. Tamamdır. Mount çıkmakmış üstüne. Hop, şimdi bir yürüyüşe çıkalım ya. Ters ters olduk. <laughs> Düzelt kendine. Heh. Şöyle go for a ride ya. Bir şöyle bir şehirde gezelim yani. Atımız var. Havalı havalı. Koşturabilebilirsin. Neyse, koşturmayalım. Yavaş yavaş gidelim. Ama koştursan da eğlenceli olurdu yani. Bir level atlama, kendini bir geliştirme durumu yok. Yani burada ben bekleyebileceğimiz bir şeydi aslında ama nedense Sims 3'te koymamışlar. Yani daha iyi at binicisi olma gibi bir şey sanırsam yok. Ben biraz daha böyle hızlı gidemiyor muyuz acaba diye düşünüyorum ben ama sanırım gidemiyoruz. Yani hızlandırdığımız şekilde gidebiliyoruz. Onun dışında gidemiyoruz. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Aa, varmış. Riding'de level atlama varmış. Kafasında çıkmadığı için ben olmadığını sanıyordum. Neden kafasında çıkmadığını bilmiyorum bu arada. Kapamadık da onu yani. Plump Up gözüküyor. Ama sanırsam burada gözükmüyor. Eve geri dönelim. Eve nasıl döneceğiz? Click to go home. Haydi şimdi eve dönelim. Yani levelimiz artıyormuş. Tamam. Güzel bu. Görmüş olduğunuz gibi bir level sistemi de burada da varmış. Atımızla birlikte dıgıdık dıgıdık ilerliyoruz. Ve levelimiz arttıkça daha da iyi bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada gerçekten hani buraya çok oturduğu için de birazcık arka tarafı ağrımış karakterimizin. Artık yeter diyor yani, ben artık burada oturmak istemiyorum daha fazla. Yazık değil mi bana diyor. Eve geldik. Şimdi atımızı şuraya bir bağlayalım. Bugünkü videoda Sims 3'teki atları gördük. Kısacası atlar güzel. Sims 4'te de umarım güzel olurlar. Bizi hayal kırıklığına uğratmazlar. Ama şu ana kadar gördüğümüze göre Sims 4'teki atların bir ek paket değil, bir game paketi, yani oyun paketi olması gerektiğini düşünüyoruz. Siz de hemfikirseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence öyle. Ama ek paket olmuş, yapacak bir şey yok. Almak isteyenler indirimleri beklesinler. Acelesi yok. Güzel bir kasabası var fakat acelesi yok dediğim gibi. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben atları çok seviyorum. Sims 3'ü de seviyorum. 4'ü de ve 2'yi de seviyorum. Ama en sevdiğim 2'dir. Bilmeyenler için de bu videoda da söylemiş olayım.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda da kanalıma abone değilseniz abone olup destek olabilir ve zil tuşuna basıp bildirimleri açarak da ileriki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sage size güle güle diyor. Ben de güle güle diyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.